Herkese selam gençler, ben Milangt01, efsane videoda karşınızdayım. Beni hatırladınız mı? Hatırladıysanız çok iyi, çünkü ben kaç gündür video çekmiyorum. Çünkü arkadaşlar şimdi açıklayacağım. Kardeşim tableti çaklattığı için öyle oldu. Özür dilerim. Tamam, Balkan bana arkadaşlık isteği atmış. Panik oynamış. Ben oynamayacağım. Ben tabii ki de Doors oynayacağım. Yanımda da kağıdım var. Kağıdım. Bakalım bugün bana ne yapacak? Kanalımıza aşağıdan like atıp kanalımıza abone olmayı. 60 aboneye çok az kaldık. Hadi iyi seyirler. Bir de bu yeni tablet arkadaşlar çok iyi. Ekranı bayağı bir büyük. Oo, sosisli bir sahne. Evet. Garip bir sahne. Ve bu sahnede dikkat et diyor. Selam. Oy, yakışıklılığa bak. Şu kurtluğa bak be. Şu karizmaya bak be. Neyse ki. Biz arkadaşlar o tip ne? Neyse ki ben bir kişiliğe gireceğim tabii arkadaşlar. Çünkü hayat sıkıcıdır. Evet, sıkıcı. Ben bugünlük arkadaşlar hayatımızın saçma günlerimize başladık. Bayağı bir saçma. Güzel. Arkadaşlar sizi çok özledim ben de. <sighs> Sizi çok seviyorum. Şimdi oynayalım. Oh. Bakayım buradan ne alsam, bir şey almayacağım. Neyse tamam, abartmayalım. Hemen oyunumuza başlıyorum. Bilenler bilir de Doors oyunumuzun en popülerleşmiş, en yakışıklı, en karizmatik bir oyunu. İlk başta şu çekmeceye bakacağım. Bir buraya. Al şu anahtarı. Kapıyı açın. Açabilir misiniz kapıyı? Ben şuradaki... Aa, bu ne? <coughs> Arkadaşlar birazcık hastayım tabii. Kanalımıza abone olursak da hastalanmam. Bakalım buradan ne çıkıyor. Ben şöyle hemen şey yapayım. Sessizlik. Dur şuraya saklanacağım ben. Hemen geleceğim.
Arkadaşlar bazen de salata elma yiyorum. O yüzden salata elmama dikkat ediyorum. Bugün arkadaşlar bir 30'a kadar geleceğiz. Bakayım C2 göreceğiz. Rush geliyor. Işıklar yanıp söndüğünde rush gelir. Bunu bilenler vardır. Yalnız yorumları da yazmayı unutmayın. Ben sizi bekliyorum arkadaşlar. Bakın yorumlarınıza kalp bırakacağım. Bir de like koyacağım. Hatta kalp koyayım. Kalp daha iyi. Neredeydi o ya, hatırlamadım. Şuradaydı falan. Burada da değil. Ha şuradaydı doğru, Allah Allah. Ne kadar beyinsiz bir şey. Ben hatırlıyorum arkadaşlar, sadece yerlerini unutuyorum. Bazen kafam karışıyor. Yer değişti sanıyorum böyle, sonra Balkan geliyor. Gel diyor, sınıfa geliyorum. Sınıfta Balkan'a bir tane saldırıyorum. Işık. En önemlisi. Ama su daha önemli. Kapıyı açın, yardır yardır yardır. Vaa, dirseğimle açıyorum kapıyı. Yardır. Silah. Çık çık. Hazır mısınız? Efendim? Tamam. Çok karanlık. Biz ne yapacağız şimdi burada? Aha. Aha. Arkadaşlar nasıl yaptığımı bilmiyorum. Böyle geldim. Halay çektim. Halay çekerek geldim. Ama bu halay çekerek komik olarak söylüyorum. Merhaba kapı. Abi birisi rush gelmiş kapıya bir tane çakmış, şöyle kapı olmuş. Aa çakmak. Yani bir şey daha demeyi unuttum. Allah rahmet eylesin. Mekanın cennet olsun. Aynen cennet olacak. Dıdın. Dıdırırın. Kapılar. Kapı. Evet birazcık gülüyorum tabi. Seviniyorum bazenleri video çekmeme, bazenleri ilk videom olacak, yükleyeceğim bunu, vah yapacağım. Anan evladın. Ananı evladını. Kim geliyor? Hadi. Heh. Bazen de böyle çıkma efekti birazcık garip oluyor. Üzgünüm. Şöyle sağ elmamı yiyeceğim.
Bugün yağmur ne güzel. Birazcık kendimi sessiz alacağım arkadaşlar. Başlayalım. Oley be, sonunda kanalıma geri döndüm. Arkadaşlar nasıl mı döndüm bunu tahmin edin. Çünkü Blue Pist'ten yerleri değiştirebiliyoruz. O yüzden. Oh. Rush. Selamünaleyküm. Aha dur şey buldum. Maymuncuk. Maymuncuk. Maymun maymun. Evet birazcık mutluyum video çekmeme. Asker. Hazırım asker. Çakmak. Hazır mı? Hazır. Aa, yardırın. Çakmak için. Çakmağa yardım. Az kaldı arkadaşlar sik gelmeme. Hala elmamı yiyorum. Güzel.
Arkadaşlar ilkokul, ortaokul, lise yapacağım. Ortaokula giden yok. İlkokula giden. Çok korkuyorum. Örümcek çıkar belki. Hi. Hi. Ha, sonunda bir şey çıkmadı. Ha, kapı. Ha, hemen dolaba saklan. Hi, hi. Ha. Ortaokul şöyle. Hayırdır lan neydi? Lisede bu. Ya bu niye 31? Şu 2 olmalı. Şöyle 2. Asker. Kesin buradan çakmak bir şeysi çıkacak. Aynen çakmağın bataryasını bulduk. Şimdi buradan hemen anahtarı alıyoruz arkadaşlar. Yardırın. Sen de kimsin? Oh, Rush. Evet. Bu ne? <laughs> Bakayım gözler var mı? Yok. Merhaba. 34. İki tane maymuncuk bulduk. Güzel. Birazcık korkuyorum. Nefes tutuyorum. Kesin Seek gelecek değil mi? Çünkü burada Seek geliyor değil mi? Aa, gelmedi. Aa. Hay, sonunda göz geldi niye? Hayırdır neredesin? Şu çakmağı görüyorum. Şunu görüyor mu? Abi duyuyorum seni ha. Git şu Seek'i yakala. Hayırdır lan sen ne diyorsun? Kapılar açılabilir mi? Sağ olun. Bugünlük osuruk adam bir gün. Arkadaşlar Rush gelmiyor. Bu Seek. Eğer gözler varsa Rush gelmiyor demek. Oğlum 40. odadayız. Seek geliyor. Oha, bu nasıl bir şans? Birazcık nefes alsam mı acaba? <sighs> Tamamdır. Altıma yapıyorum. Bu da baya bir güzel yapmışlar oyunu.
Artık arkadaşlar öğrendim. Bak akın. Şöyle. Bakın arkadaşlar bayağı bir iyi öğrendim. Anana. Aa, öldüm. Kapak. Kapak. Neyse ki arkadaşlar bu videomuzun daha sonu görüşürüz. Bay bay.